Selam arkadaşlar, Zehranın mutfağına hoş geldiniz. Bugün muhallebili Kemalpaşa tatlısını yapacağız. iki paket Kemalpaşa üzerindeki tarife göre hazırlanır. Yumuşup şişene kadar pişecek tatlılarımız. Ee, şişen tatlılarımızı tepsimize alalım. Harika bir tatlı oluyor. Sonra muhallebimize geçelim. bir litre sütümüze üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir yumurta sarısını da ekleyelim. Karıştırmaya devam ediyorum. Topak topak olmaması için. Bir su bardağından iki parmak eksik toz şekerimizi de kattıktan sonra karıştıralım. Sonra ocağa alalım. Devamlı karıştıralım ki dibi tutmasın. Bu şekilde kremamız daha pürüzsüz, daha güzel bir şekil hale gelecek. Kremamız çok güzel oldu. Harika bir krema. Ben çok seviyorum bu pastane usulü kremalarını. Ocakta aldıktan iki üç dakika sonra soğumasına gerek yok. Bir paket krem şanti de kattıktan sonra iyice karıştıralım. Çok soğumasına gerek yok. Ocaktan iki üç dakika sonra krem şanti ekleyebilirsiniz. Hazırlanan kremayı Kemalpaşaların üzerine dökelim. Biraz akışkan olmadı ama bu şekilde daha rahat tepside çıkmasını sağlıyor. Üzerine yıkayıp kuruttum ızgaranın üstüne kakaoyu serpiyorum şekil vermek için. Siz de başka şekillerde verebilirsiniz. Hayal gücünüze kalmış bir şey. Gerçekten hem tiramisu hem de Kemalpaşa tatlısının tadını aldım. Mükemmel. Abartmıyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Küçük de olsa bir emoji, bir nokta koyarsanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere.